Kers Yaylası sakinlerinden, Günindi Yaylası köyünden
Evet.
Abdulselam Dağ aşırı yağmurlardan dolayı oturduğu evlerin uçtuğunu belirtiyor.
Evet.
Kendisi şimdi şu anda halini arz edecek. Buyurun.
Şimdi tüm damlar duvarları uç, uçmuş. Vallahi uçurum altındayız.
Evet.
Bir tarafı yere inmiş de ağaçlar, bir tarafın altında biz kalmış. Şimdi buna bize bir idare etmesine gerekiyor. Devlet bize baksın, görsün, halimizi görsün, ona göre biz vatandaş değil miyiz?
Yani gücün yok mu onları yapmaya?
Asla gücüm yok. Benim on üç tane nüfusum var. E vallahi halim olduğunda ya bir inek, iki ineğim yoktur. on üç nüfustur. Bile yoğurta yetmiyor.
Evet.
E, ama ben buna müracaat ediyorum. İlla devlet halimizi bir ince görsün ve bilsin.
Kaç göz damın var senin uçan?
Vallahi benim şu anda üç göz damım uçmuş, ikisi de uçmak üzeredir.
Yağmurlardan.
Yağmur dolayısıyla.
Çatısız değil mi?
Çatısız, topraktır.
Toprak. Duvarları mı uçtu böyle tamamen yani gövdesi
İki tanesi duvarı uçmuştur. İki tanesi de tek kat duvarı uçmuştur. Yani hep uçurum şekle gelmiştir.
Şimdi devletten beklentin sana yardımcı olması.
Vallahi yardım etmesine yani asla sebepsizle bekliyorum.
O zaman kaymakamlığa dilekçe vermen lazım senin.
Mecburum yani ben bu devlete nereye gerekiyorsa bizim halimizi sorsalar ben müracaat etmek zorundayım.
Başka e, var mı sizin köyde ev uçan?
Vallahi çoktur. Yani tüm komşuların damı benim halim gibidir. Hep uçmuştur. Adamlar çadırdan yaşıyor.
Evet.
E biz pişirilecek ekmek tezeyi yoktur. Ödünümüz yoktur. Vallahi nüfusumuz aç kalıyor. Biz bu çileyi çekiyoruz.
Allah sizi bu çileden kurtarsın.
Amin.